Our foundation, the initial recommendation of restaurants and hotels, to the first star awarded, marking the beginning of the Michelin Guide selections. Our ambition is still the same: to provide innovative services, to celebrate travel, gastronomy,
Müfettişlerimizin değerlendirmelerini tamamladığı ve sonuçların artık elimizde olduğu. Hangi işletmenin bu gece bu salondan hangi ünvanla ayrılacağıysa bu töreni en heyecanlı kılan kısım.
And before telling you more about this new selection, allow me to sincerely thank the Türkiye Turizm Tanıtım ve Geliştirme Ajansı for their continuous support. Their support is crucial to the Michelin Guide. It's crucial because it allows us to realize what I believe we do best: to independently, expertly, and passionately recommend to demanding food lovers and travelers restaurants that offer the best culinary experiences.
En iyi yaptığımız şey bağımsız bir şekilde ustaca ve tutkuyla değerlendirme yaparak en iyi deneyimi önermek. Türkiye Turizm Tanıtım ve Geliştirme Ajansı'na da bunu başarmamızda bize verdiği sürekli destek için de teşekkür etmek istiyorum diyor.
2018 yılında göreve geldiğimizde ortaya koyduğumuz stratejinin önemli bileşenlerinden biri de ürün ve pazar çeşitliliğimizi arttırmanın yanı sıra ülkemizin yüksek harcama kapasitesi olan ziyaretçilerin çok daha fazla tercih ettiği bir konuma taşınmasıydı. O dönemde Türk mutfağı küresel gastronomi sahnesinde güçlü konumunu çoktan hak etmişti ve ülkemizde faaliyet gösteren diğer mutfak kültürleri dünyaca kabul edilmiş bir başarı hikayesi yazabilecek potansiyeli taşıyordu. Gastronomi odaklı seyahatler turizm sektörünün hep içinde olan bir konu olsa da göstergeler deneyim seyahatlerinin çok daha fazla öne çıkacağını gösteriyor ve seyahat kararlarının gittikçe daha da fazla otantik yeme, içme deneyimleri etrafında şekilleneceği öngörülüyordu. Aradan geçen süre bizi de trend raporlarında yanıltmadı. Türk mutfağının zaten son derece güçlü olan yapısı, bakanlığımızın gastronomi sektörümüzün gelişimine verdiği destekler, Turizm Geliştirme Ajansı TGA'nın Türk mutfağı özelinde uyguladığı global tanıtım planı ve tüketici eğilimlerindeki değişimler bir araya geldi ve gastronomi sektörümüz genel turizm stratejimiz içinde hak ettiği kayda değer pozisyonuna yükseldi. Dünyaca ünlü Michelin rehberi de bu gelişmelere kayıtsız kalmadı ve İstanbul ile başlayan hikayesini ilerleyen yıllarda İzmir ve Bodrum'u da ekleyerek devam etti.
Bugün ne mutlu bize ki rehberin ülkemizdeki 3. yılını kutluyor. 2025 seçkisine gelecek restoranların açıklanmasını hep birlikte heyecanla bekliyoruz. Bu sürece paralel şekilde Türk şeflerimizin her geçen gün farklı bir kültürel listede ödül alıyor olduklarını duymak da bizi ayrıca gururlandırıyor. 2025 yılında İstanbul, İzmir ve Bodrum'un yanı sıra Muğla ilimizin diğer ilçelerine de yayılacak olan Michelin seçkisinin seçilen tüm restoranlarımıza şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. Bildiğiniz gibi destinasyonlarımızın dünyanın önde gelen gastronomi şehirleri arasına girebilmeleri için hem yerel lezzetlere hem de dünya mutfaklarının başarılı örneklerine ev sahibi olmaları gerekiyor. İstanbul, İzmir ve Muğla illerimiz hem özgün Türk mutfağının geleneksel ve modern yorumlarına imza atan başarılı restoranlara hem de dünya mutfaklarının en başarılı örneklerini sunan sayısız işletmeye sahipler. Michelin Rehberi'nin Türkiye'ye en büyük faydası bu zenginliğimizi dünyaya tanıtmak, en başta söylediğimiz gibi özgün bir gastronomi deneyimi yaşamak isteyen yerli ve yabancı ziyaretçilerimize şehirlerimizin zengin seçenekleri tanıtmasıdır. Gastronomi sektörü bir yandan coğrafyanın getirdiği iklim, tarım ve hayvancılık şartlarından, bir yandan bulunduğu toprakların tarihi ve kültürel mirasından beslenen bir alan. Ne kadar şanslıyız ki kıtaları birleştiren, imparatorluklara başkentlik yapmış kadim geçmişiyle konuklarına benzersiz deneyimler sunan İstanbul'umuz, olağanüstü doğal güzellikleri, köklü tarih ve zengin yemek kültürleriyle öne çıkan İzmir ve Muğla illerimiz bugün artık yerli ve yabancı ziyaretçilerimizin tercih sıralarında üst sıralarda yer alan gastronomi şehirlerimiz. Bu zenginliği yeni nesil bir birikim ve yaratıcılıkla harmanlayan şeflerimiz ile dünya gastronomi sahnesindeki yerimiz ve önemimiz her geçen gün giderek artıyor. Seyahat kararlarını bulacakları özgün deneyimler etrafında veren ziyaretçi profili Michelin seçkisine girmiş restoranlarımız deneyimleyerek sektörümüz için önemli bir kaynak yaratıyor. Yerel üreticileri destekleyen bu restoranlarımız sayesinde üreticisinden tedarikçisine, hizmet sektöründen bağlantılı diğer iş kollarına hatırı sayılır bir ekonominin büyümesine olanak sağlıyor. Mutfağımız binlerce yıllık tarihimizi, özgün kültürümüzü, Türkiye'nin ve insanımızın gerçek değerlerini tanıtmak için tartışmasız çok önemli bir diplomasi aracı. Gastrodiplomasi diye de adlandırılan bu olgu, geleneklerimiz bize kazandırdığı kadim sürdürülebilirlik anlayışımızı, farklı kültürler arası hoşgörümüzü ve birleştirici karakterimizi tüm dünyaya anlatabilmemiz için bize önemli fırsatlar da veriyor.
Biz de bu kimliğimizi dünyaya tanıtabilmek için Turizm Geliştirme Ajansı'nın düzenlediği Deliciously Türkiye kampanyalarıyla dünyanın pek çok ülkesinde gastronomi özelinde reklamlar veriyoruz. 200 ülkede yayınlanan ana reklam kampanyalarımız içinde gastronomiye ayrı bir bölüm açıyoruz. Yapılan tüm tanıtım faaliyetleri Türkiye'nin genel turizm sonuçlarına da doğrudan yansıyor. Türkiye 2024 yılının ilk 9 ayında 49,2 milyon ziyaretçi ağırladı ve 46,9 milyar dolar turizm geliri elde etti. Ülkemizin ziyaretçi sayısındaki yıllık büyümesi %9, gelirlerindeki yıllık büyümesi ise %7 oldu. Turizm verilerindeki büyümemiz ve yılın sonuna kadar öngördüğümüz rezervasyon rakamları o kadar kuvvetli oldu ki yılın başında 60 milyon olarak açıkladığımız yıllık ziyaretçi hedefini de 61 milyon olarak yukarı yönlü revize ettik. İnşallah son ay bunu da geçeceğiz. Değerli konuklar, bildiğiniz gibi mutfaklarımız dünyamızı sürdürülebilir kılma noktasında da kritik bir yere sahip. Kullandığı ürünü ziyan etmemek ve sıfır atık mantığıyla çalışmak, Türk mutfağının zaten kültürel kodlarında yer alan olgular. Ancak sürdürülebilirlik bizim için bu geleneklerin çok daha ötesinde bir konu. Bu akşam burada ağırlıklı yeme içme sektörünün temsilcileri olarak yer alıyoruz. Henüz tam detayına hakim olmayan misafirlerimiz olabilir. Bu nedenle müsaade ederseniz turizmde sürdürülebilirlik konusunda bir parantez açmak isterim. Dünya üzerinde turizm sektörünün sürdürülebilirlik standartlarını belirleyen ve kontrol eden bir kuruluş var. Kuruluşu bizzat Birleşmiş Milletler kararına bağlı olan ve kısa adıyla GSTC, yani Global Sustainable Tourism Council, turizmde sürdürülebilirlik konusunun küresel çatı kuruluşudur. Türkiye dünyada GSTC ile hükümet düzeyinde imzacı olan ilk devlettir ve GSTC işbirliğinde 2022 yılında başlattığımız Ulusal Sürdürülebilirlik Programımız içeriği itibariyle dünyadaki ilkler arasında yer almaktadır. 2024 yılını kapatmak üzere olduğumuz bugünlerde ülkemizde 19 binden fazla konaklama tesisi GSTC'nin sürdürülebilirlik sertifikasyon sürecinde. Hedefimiz 2030 yılına kadar ülkemizde tüm konaklama tesislerini %100 sürdürülebilir hale getirmek. Konaklama sektörü turizm ekosisteminin çok önemli bir bacağı. Sektörümüzün bir diğer çok önemli bileşeni de kuşkusuz yeme içme sektörü. Yerel tedarikçi seçimlerinden tarladan mutfağa yaklaşımına, geri dönüşümden enerji tüketimine, yeme içme sektörümüzün Türkiye'nin sürdürülebilirlik yolculuğuna kuşkusuz çok katkısı olacaktır. Bu bakış açısıyla GSTC'nin Türkiye'nin girişimleriyle restoranlara yönelik sürdürülebilirlik sertifikasyonu çalışmalarına başladığını duyurmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Kısa bir süre içinde yeme içme sektörümüzü de ulusal seferberlik programımıza davet edeceğiz ve dünyaya gastronomide sürdürülebilirlik konusunda örnek ülke olacağız. Saygıdeğer katılımcılar, bu akşamki buluşmamızın en önemli sebebi kuşkusuz İstanbul, İzmir ve Muğla'dan Michelin rehberine girecek restoran şef ve şeflerini kutlamak.
Michelin müfettişlerinin pek de kolay olmayan kriterlerini karşılayarak rehbere giren tüm işletmelerimizi gönülden tebrik ediyoruz. Bu nişaneyle İstanbul, İzmir ve Muğla'nın birer gastro şehir olarak öne çıkmalarından dolayı da son derece mutluyuz. Bölgelerin en nitelikli ürünlerini tarladan sofraya yaklaşımıyla harmanlayan ve binlerce yıllık mutfak birikimimizi güncel yorumlarıyla tabaklara taşıyan yetenekli şeflerimizi de bu vesileyle kutluyor. Yeni şehirlerimizin de gelecek yıllarda rehbere girmelerine yönelik arzumuzu yinelemek istiyoruz. Değerli misafirler, göz bebeğimiz İstanbul ile Ege'nin incileri İzmir ve Muğla'da hangi mekanların yıldız alacağını birazdan hep beraber öğreneceğiz. Hem bu alandaki titiz çalışmaları hem de bu kıymetli akşamı organize ettiği için Michelin ailesine teşekkür ediyoruz. Şimdiden bu sene Michelin rehberine katılan restoranlarımızı ve gastronomi dünyamızın kıymetli temsilcilerini kutluyor. Şehirlerimizi dünya çapında tanınan gastronomi merkezleri haline getiren bu gurur verici başarıda katkısı olan tüm paydaşlarımızı gönülden tebrik ediyorum.
Arkadaşlar, misafirlerimiz de görsünler plaketlerimizi. Michelin çok çok ferah Şef Kutu olsun. Sizi şöyle daha güzel bir fotoğraf almak için çok kıymetli bir an. İstanbul restoranları için sağlık. Tebrik ediyoruz sizi. Sizi de bir süre sahnenin yanında İzmir restoranlarıyla birlikte misafir edeceğiz. Değerli Karnas Vineyards, Şef Aslı Mutlu. Oro by Alfredo Russo, Şef Andrea Rosso. Buyursunlar. Sizi